Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barbilerim denize gitti.
O top şey ne lan orada ekranın köşesinde görünen?
Küvetine doldurdum kardeşimin. Zaten bu aralar küvette yapmayacağım.
O top şey neydi? Az önce telefonu koyduğun yerde bir şey görünüyordu, top bir şey.
O zaman ben geçiyorum hadi. Anne direkt.
Şu an bilgi yarışmasında değil mi? Ha, bir top bir şey görünüyordu.
Evet. Oynatalım.
Ha.
Bebişim. Ama kafasını sokmayalım, boğulur. Boğulur. Bu. Ay düşecek o. Bunun saçları biraz türük gibi zaten.
Bak Ayşenur yine YouTube çekiyor.
Islandım her tarafım. Ben çıkacağım. Hayır çıkma ya, eğleniyoruz. Sen eğleniyorsan ben eğlenmiyorum.
Bu denli iddialı olmasaydık Elçin'le Pilates'e başlamazdık.
Sen saçların çok kötü.
Elçin'cim bravo.
Ne dedim?
Pilates'ten fitness'a,
Ya vallahi her tarafımdan da bebek de boğulacak. Ben bebeği çıkarıyorum.
Oğlum canımı çektirdin lan benim de.
Ay dondum vallahi ben çıkacağım. Dondum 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 çıkacağım.
Gel artık şimdi.
Ay çıkma. Gel şuraya bakayım. Ya niye?
Canımı çektirdin benim de.
Sen de donuyorsun ama beni çıkartmıyorsun.
Nasıl yesin gelmez?
Anne. Ay saçı battı. Kıyafet battı.
Hmm.
Allah. Ben bunu sakmamıştım. Şuna oturttuydum boşuna. Hani bu kadar ıslanmışken yüzdüreyim mi?
Çalışacağım. Arife güne kadar çalışmaya devam.
Vallahi yüzdüreyim. Şunu alalım içinden.
Arife güne kadar çalışacağım.
İlk <laughs> defa denize giriyorum. Boğulacağım diye korkuyorum. Ben hiç bilmiyorum ki denize girmeyi.
<laughs> Oğlum öyle olsa göt görünürdü düşerken.
Gel ben sana öğretirim.
<laughs>
Tamam abla. Ya boğulacağım. Sırt üstüyüz o zaman.
Evet.
Vallahi herkes otursun, yer kaplamasın.
Düğme sesi.
Bunlar şurada otursun. Yok, şurası oturma yeri olsun mu? <laughs> Vallahi ben buralarını oturma yeri yapacağım. Sen de buraya otursun. Uzan bakayım. Sen zok olsun. Söyleyemedim. Sen zok olsun. Vallahi ben çıkacağım. Kızlar biraz üstümü falan değiştirip geleceğim. <laughs> Şurada otur. Ay, çok korkuyorum. Ay, her tarafım ıslandı. Ben bu kıyafetsiz nasıl polis olacağım?
Ay kırmızı saçları çok güzel belli oldu. Kıyamam. Ay boğulacağım diye korkuyorum. Ya sana da denizde yüzmeyi öğretemeyeceğiz mi? Hadi sırt üstü yüz. Yüz, yüzsene be.
Evet, tombul tombul giderim.
Diğerleri de burada. Sen çok daha düzelteyim ayağımı.
Tombul tombul giderim.
Ay dondum. Dondum, çıkarın beni. Hayır çıkmak yok, çıkmak yok. Dondum, çıkarın beni. Dondum, dondum, dondum. Çıkarın beni. Evet arkadaşlar kapatıyoruz.
Ana o iki, dört, beş parçalı kim koyacağım?
Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı falan filan unutmayın.
O beş altı parçalı kim koyacak?
Ha, zili de açmayı unutmayın. Ki size yeni videolarımız gelsin bildirim olarak. Bay bay.
Hı.